Merhaba arkadaşlar, size bu videoda TMC3 makinesinden farklı portlarda birçok server açmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ben arkadaşın makinesine bağlanıyorum. Arkadaşın makinesine şey yapıyorum. Arkadaşın açtığı TMC3. İlk önce IP'sini yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu size TMC3 serverınızı kurduğunuzda makinenize verecektir. Server admin verecek. Server admin'in verecektir. Bir de şifre verecektir size. Ben şifremi yazayım ve server'ıma giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan servers'tan arkadaşlar gördüğünüz gibi ben iki tane server açtım. Bu normal zaten. İlk kurduğunuzda gelir 9987. Bu da farklı portta 1451. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kuracağım. Şuraya ilk önce şöyle deneme diye bir şey yapayım. Portunu arkadaşlar ben ne yapayım? 31 31 ve create diyorum arkadaşlar. Ve kurdum gördüğünüz gibi. Şimdi buna nasıl gireceğiz arkadaşlar? TS'mizi açıyoruz. Buradan bağlantılar, bağlan. Bir dakika arkadaşlar. İlk önce şuradan IP alalım. Şöyle bunu arkadaşlar portunu 31 31 yapıyoruz ve yeni sekmede aç diyoruz. Yani burada size new tab yazar. Biraz kaslı bilgisayar. Gördüğünüz gibi girdik arkadaşlar. Token isteyecektir. Token arkadaşlar şuradan, yani token nereden buluyorduk? O size şey vermesi lazım. Makine kurduğunuzda veriyordu token'ı. Bunu iptal edin arkadaşlar. Sonra Yatka'dan bu serverdan Users'ten şuradan kendinize iki kere tıklayarak server group'tan server admin'i verirseniz token istemeyecektir. Daha sonra arkadaşlar buradan bu admin server query yazar burada. Ben 3000 diye değiştirdik. Bunu verirseniz bu sizin tam yetkidir bu. Gizli yetkidir. Yani gerçek yetkidir. Bununla her şeyi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar size buradan başka bir şey göstermeme gerekiyor. Şuradan şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Slot sayısına. Bir de arkadaşlar şimdi bunu açtınız ya bak. Bu 512 kişi, bu 128, bu 32 kişi. Şöyle bir şey var şimdi. Bu makinenin lisansı 24.000 kişilik. Burada 24.000 kişi olana kadar TS açabilirsin yani bu slot sayısını hepsini topla. Mesela sizin makinenizin lisansı 512 kişi. O zaman mesela 32 kişilik serverlar açarak 8-9 tane açabilirsiniz. Tek bir tane 512 kişilik açarsanız başka açamazsınız. Daha sonra ben giriyorum yetkiler, sunucu gruplara. Gördüğünüz gibi şu anda yetki yok. Buradan arkadaşlar size hemen yetki ve ikon yüklemeyi de göstereyim. Yetki açmayı. Bunu teknik destek yapıyorum.
Bunu arkadaşlar kayıtlı yapıyorum. Bunu da lütfen kayıt olunuz yapıyorum. Bunu arkadaşlar gruptan şu sondan birinci grup sıralama ID'si, pardon bu değil. Şu grup ismini önce gösterden önce yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar buradan hemen yetkileri açalım. Şu şekilde yetkiler diye bir perma oluşturalım. Buradan grup kalıcıyı kaldıralım. Buradan hemen root admin, server query, master admin, bir de server admin. Sonra hemen kullanıcı. Bunu hemen kaldıralım. Buraya kayıtlı yazmamıza gerek yok. Burada var zaten. Bunun hemen ID'sini değiştiriyoruz arkadaşlar. 100 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geçti. Daha sonra <laughs> misafir üye ya da misafir üye değil de bayan üye yapalım. Bayan üye. Daha sonra şundan bir dakika. Şu şekilde olsun. Buradan sonra oyunlar. Şu kayıtlı üyenin sıralama ID'sini bir dakika değiştireyim hemen. 10 yapalım. 10 çok şey oldu. 20. Bir dakika arkadaşlar, şunu ayarlayayım hemen. Heh, tamamdır. Oyunlar, sonra buraya Counter Strike açıyorum. Fazla açmama gerek yok şu anda. Takımlar yazayım. Takımlar. Takımlara ne ekleyelim? Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, bir de Trabzonspor olsun. Şimdi bunlara ikon yükleyelim. Root admin. İlk önce şunun grup sıralama ID'sini 999 yapalım. Sonra bunun teknik destek sıralama ID'sini 5 yapalım. 5 şey oldu. 45 yapalım. Daha sonra bu teknik destek. Bunun ikonu var. Şimdi root admin. Hemen ikon yükleyelim. Yükle diyoruz. Benim ikonlarım var. TMC güç dosya, TMC ikon. Buradan neymiş bu? Yetki ikonu. Yetki ikonları bir dakika yanlış oldu. Şuradan küçük resim yapalım. Benim yetki ikonlarım burada. Şuradan bunların hepsini atalım.
Hemen buradan burada bir tane root admin. Bu da server query. Bu master admin. Bu da server admin. Tamam. Kayıt diye gelelim. Yükleden kullanıcı ikonları neredeymiş? Burada. Bunların hepsini atalım. Buradan bu kayıtlı olsun. Bayern bu olsun. Bayern ikonumuz yokmuş. Sonra oyunlar. Counter Strike yükle. Buradan oyun ikonları Counter Strike. Hangisiydi benimki bu. Sonra takımlar. Buradan hemen yükle. Takım ikonları. Galatasaray, Fenerbahçe neredeymiş? Beşiktaş, bir de Trabzonspor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. Yetki ayarlamayı göstermeyeyim. Yetki ayarlama o kadar uzun ki şimdi gösterirsem video bayağı uzayacak. Yüklenmesi de zor olacak. O yüzden başka bir videoda gösteririm. İşte arkadaşlar bu kadar. Herkese kolay gelsin.